Mini, mani, çok uzak bir yerden geldi. Mini, mani, yeni şeyler görmeye. Her an, her gün kucak açar hayat bize. Gelin, yaşayın, içimizde neşeyle.
Hoş geldiniz.
Sanırım gemide bir arıza var. Bunu hemen tamir etmeliyiz.
Şu gezegenlerden birine ne dersin Mani? Bak! Şurası uygun görünüyor.
Tamam o zaman oraya iniyorum.
Ne sakin bir gece. Öf, gene hiç meteor göremedim. Ha? O da neydi? Aman, neyse. Yeterince beklersem belki bu gece bir meteor görürüm. <laughs>
Yeni ve güzel bir gün. Mutlu, hey Mutlu, uyan, sabah oldu. Bahçede dün topladığımız taşları dizmeye yardım edecektin. Hadi kalk artık Mutlu.
Şimdi kalkıyorum abla.
Hadi Mutlu, çabuk ol.
Geliyorum.
Hem hava çok güzel, kaçırmayalım. Günaydın annem.
Günaydın Neşe. Günaydın Mutlu. Bugün erkencisiniz ama kahvaltıya daha çok var.
Olsun, zaten çok işimiz var. Mutlu ile dün topladığımız taşlarla çiçeklere süsleme yapacağız. Ama önce babama günaydın demeliyim. Oo, Mutlu dışarı çıkmış bile.
Kitapları kaplamayı bitirip geliyorum hemen.
Anne, babam nerede?
Gece yine teleskopunun başına gitti. Odasında yoksa kesin yine karavanın üstünde çalışırken uyuyakalmıştır.
Taşları sepette karavanın orada bırakmıştım. Önce onu alalım. Günaydın babam.
Ama Mutlu.
Ben uyandım çoktan. Yumağı bekliyorum.
Sen hala uyuyorsun. Hani çiçekleri topladığımız taşlarla süsleyecektik? Sen uyu hala. Yumak da uyusun, ben yaparım. Mutlu taşlar düzgün olsun diye ölçecekti. Çok güzel olacaktı. Günaydın kelebek. Yoksa bizim ağaç evin oraya mı gidiyorsun? Biliyor musun, ben de oraya gidiyorum. Gel beraber gidelim. Sen uç, ben yürürüm. Öyle hızlı uçarsan ben de babam gibi kocaman adımlar atarım. Günaydın sarı papatya. Dün annem, babam ve küçük kardeşim Mutlu ile sahile gittik. Sonracığıma küçük rengarenk taşlar topladım. Şimdi onlarla senin çevreni süsleyeceğim. Çok güzel olacak. Benim sepetim nerede? Ay, bu da ne böyle? Bu benim sepetim. Bunun gözü mü var? Kim var orada?
Merhaba.
Ay,
Merhaba, aşağı iniyoruz.
bunlar da kim?
Dur dur korkma, bizim kötü bir niyetimiz yok.
Yok mu? O zaman tanışabiliriz.
Tanışalım tabii, biz dostuz mavi gezegenli.
Merhaba, ben de dostum. Benim adım Neşe.
Benim adım da sizin dilinizde Mani.
Ben de memnunum. Sizin dilinizde anlamı mini.
Ne kadar ilginç kıyafetleriniz var.
Çünkü biz çok uzak bir gezegenden geldik.
Peki öyleyse nasıl geldiniz buraya?
Uzay gemisiyle, arka bahçenizde.
O zaman hoş geldiniz.
Çok heyecanlıyım. İlk sohbetimizi gerçekleştirdik. Bu anı kaydetmeliyiz.
Hadi çekelim.
Mavi gezegenli Neşe, lütfen bu tarafa bakar mısın?
Mavi gezegen değil, buranın adı Dünya.
Dünya mı?
Mutlu, kahvaltı için bu tabakları masaya koymama yardım eder misin canım?
Tabii anneciğim. Bak babam bana bu cetveli aldı. Tabakların aralarını ölçer, onları düzgünce yerleştiririm.
Demek buraya dünya diyorsunuz.
Bir ihtiyacınız varsa hatta yardımcı da olabiliriz.
Gemimiz bozuldu.
Gemimiz bozuldu.
Sorun değil, babamın alet çantası var. Eminim işinize yarayacaktır. Ama öncesinde sizi babamla tanıştırmalıyım.
Ah, o zaman gemimizi tamir etmemize yardımcı olabilirsiniz. Biz de size merak ettiklerimizi sorabiliriz.
Hadi gidelim o zaman. Babam sizi görünce çok sevinecek.
Hayatım, uyan hadi.
Anneciğim.
Hah, Neşe geldin mi? Babanı uyandıramadım. Bir de sen dene.
Olur. Ben de zaten onun yanına gidecektim. Babacığım, seni uzaydan gelmiş arkadaşlarımla tanıştıracağım.
Ha? Uzaydan mı? Nasıl? Nerede?
Buradalar baba, aşağıya bak.
Ha?
Bu babam, bu kardeşim Mutlu. Bunlar da dostlarımız Mini ile Mani.
Merhaba çocuklar. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Babacığım, gemileri bozulmuş bahçemize inmişler. Alet çantana ihtiyaçları var. Eğer izin verirsen burada bir süre kalıp gemilerini tamir edebilirler mi?
Tabii kızım, tabii. Alet çantam garajda. Hadi gidip oradan alın. Ha, bu arada sonra da kahvaltıya davet et. Koş Mutlu koş. İki tabak daha getir. Annene de uzaydan misafirlerimiz olduğunu söyle. Hadi bakayım. <laughs>
Geminiz çok güzelmiş Neşe.
Bizimki gibi değil. Ne kadar az düğmesi ve kumandası var.
O bizim arabamız. Bizi her yere götürür. Bu da alet çantamız. İşinize yarayacak bir şey varsa alabilirsiniz. Ama tamir etmeden önce gelin kahvaltı edelim. Hem annemle de tanışırsınız. Eminim sizi çok sevecek.
Çok iyi fikir. Karnım da çok acıkmıştı.
Sanırım gemimizi bunlarla tamir edebilirim.
En son gemimiz bozulduğunda da hemen yaparım demiştin. Uzun zaman pembe gezegende mahsur kalmıştık.
Burada da uzun kalsanız ne güzel olur. Ama önce annemle babama sormamız gerek. Kabul ederlerse sıkılmadan tüm merak ettiklerinizi anlatırım.
Harika!
Canım neden inanmıyorsun? Geldiler diyorum. Mutlu da gördü. Söyle Mutlu, görmedin mi?
Hem çocuklar, hem uçuyorlar, hem de uzaydan gelmişler diyorsunuz. Gözümle görsem inanmam. Ha? Ne? Ah!
Anneciğim iyi misin?
İyi misin canım?
İyiyim. Yani sanırım. Ne oldu öyle?
Sorun yok tatlım.
Annem sizi görünce çok şaşırdı. Anneciğim bak bunlar yeni arkadaşlarım.
<laughs> Tanıştığımıza memnun oldum. Siz ne kadar tatlısınız öyle.
Anneciğim, babacığım, yeni arkadaşlarım bir süre burada kalabilirler mi?
Sorun yok tatlım. Bence de kalsınlar.
Misafirlerimizi sokakta bırakamayız. Hemen bir yer ayarlarız.
Peki nerede kalacaklar?
Bahçemizdeki ağaç eve ne dersiniz?
Çok iyi fikir. O zaman hoş geldiniz evimize. Yuppi! Yaşasın!